Siyaseti çok takip eden bir, açıkçası ben tarihçi olduğum için vakit alan bir şey yani. İkisini beraber yürütmek zor. Bir de eski Türk tarihiyle uğraşıyorum. Şimdi ama şöyle bir şey var. Mesela tarihten yine bir örnek vermek isterim. Bu Liu Yazhou adlı bir general var. Bu Çin Harp Okulları.
Liu Ji, evet.
Evet.
Çok iyi, çok önemli bir stratejisttir.
Harp okulları Başındaki adam bu. Mesela onun yazdığı bir rapor var. O rapor Türkçe'ye tercüme edildi. Raporun adı Türkçesi Batı Bölgeleri Teorisi. O rapor Doktor Ferhat Kurban Tanrıdağ tarafından tercüme edildi ve yayınlandı. Okunabilir. Şimdi o raporda Çin Hanedanlığı'nın, yani imparatorluk döneminin sonlarına doğru yapılan tartışmalara yer veriyor. Orada adamlar diyorlar ki biz nasıl kurtulacağız? Çünkü çöküyor devlet. Biz de aynı Osmanlı'nın son dönemlerindeki gibi her kafadan bir ses çıkıyor. Şöyle mi yapalım? Devlet gidiyor. Onun farkına varmışlar. Bir kısım diyor ki ya bu devleti kurtarmak için ve büyümek için, yani orta vadede de yani kurtaralım ve büyüyelim diyorlar. Bir kısım diyor ki biz denizden büyüyelim. Çünkü bugünkü dünyaya hükmeden büyük devletler birer deniz gücü. Örnekler veriyorlar. İşte İngiltere'sinden tutun. Denizden büyüyelim, filolarımızı güçlendirelim, bütün kaynaklarımızı buraya aktaralım. Ancak böyle kurtuluruz diyor. Bir kısım da diyor ki hayır, biz bu kadar gücümüz yok. Gerçekçi olalım. Batı tarafına doğru yönelelim. Kara kuvvetlerine önem verelim. Türkistan'a doğru ilerleme yapalım. Burayı sağlam tutalım. Ve nihayetinde bu son görüş kabul ediliyor. Türkistan'a doğru ilerleme, buraları tutma. Şimdi ben şöyle düşünüyorum mesela. Bugün Efendim?
Diyorsunuz ki Türk devletleri de ona göre baksın.
Tabii ki. Ama ben şöyle düşünüyorum. Mesela bugün bir süreçten bahsediyor ama bu süreç mesela şöyle düşünmek lazım. Çin kendisini kuşatılmış hissediyor Amerika tarafından. Nasıl? Benim gördüğüm. Doğu tarafından, deniz tarafından kuşatılmış gibi duruyor. Niye? Doğrudan her dediğine hey diyecek olan bir Japonya var. Bilmiyorum, haksız mıyım hocam?
Doğru. Doğru.
Güney Kore var. Ben Güney Kore'ye 2013 yılında gittim. Yani küçük bir Amerika olmuş yani. Hani Koreli kültürü falan yok. Küçük bir Amerika olmuş. Müttefik yine bildiğim kadarıyla çok yakın bir müttefik. İniyorsunuz Tayvan var. İniyorsunuz Filipinler var aşağı doğru. Hatta geçmiş yıllarda unuttum, bir makalede okumuştum. Çinliler isyan ediyorlar. Amerika burada boğazımıza zincir geçirdi. Gerçekten zincir gibi çevirmiş deniz tarafından. Şimdi mesela 2018 yılı mıydı hocam? Kuzey Kore ile bir yumuşama, Amerika'nın görüşmeler.
2018, 2019, evet.
Şimdi buna müthiş bozuldu. Bir taraftan bir yeri daha mı kaybediyoruz diye bir arası bir müddet bozuldu. Şimdiki durumu bilmiyorum. Yani Kuzey Kore ile Çin'in durumunu. Şimdi bakın bir de doğu tarafına bakın. Türkistan tarafına. Hani bu tarihsel şeyden bakarsak Sovyetler dağıldı. Ne oldu? Ne oldu?
Çin 3 tane yeni komşu kazandı birdenbire. Kırgızistan, Tacikistan ve Kazakistan. 3 tane yeni komşu, bir de kuzeyde Rusya. Şimdi bu 3 komşu da aslına bakarsanız istikrarsızlık bölgeleri olarak tanımlanan, siz hocalarımız herhalde öyle mi tanımlıyorsunuz?
Evet.
İstikrarsızlık bölgeleri daha oturmamış. Özellikle Tacikistan'da iç savaş başladı. Kırgızistan hala toparlanamadı. Hala bir siyasi çalkantı. Kazakistan'ın durumu nispeten iyi. Şimdi özellikle 11 Eylül olaylarından sonra Amerika buraları üst açmaya başladı mı? Kırgızistan'ı açtı.
Manas'ta.
Zaten Afganistan'da üst açtı. Batı tarafından da adamlar kendilerini kuşatılmış olarak hissettiler. Adamların temel derdi şuydu. Yani 90'larda ya buradaki bu istikrarsızlık durumu özellikle Uygur bölgesine sıçramasın. Bu korku vardı hep ve hala bu korku var zaten. Yani bize ihraç olmasın oradan bu. Özellikle bazı İslami grupların, yani İslami derken tırnak içinde diyelim yani Bazı grupların buralara doğru sıçramasından çok korkuyorlardı.
İslam dememek lazım belki. Evet.
Şimdi mesela ben düşünüyorum.
Özellikle Afganistan.
Kırgızistan'dan çıktı Amerika. Ekonomik olarak da Türkistan'da mesela Amerika'nın pek bir şeyi yok. Rusya çekildi önemli ölçüde. Çin yerleşti. En son Afganistan kalmıştı.
Oradan da gitti.
Afganistan'ın en büyük destekçisi ben Çin diye biliyorum. Yani oradaki olayların efendim <laughs> Öyle görüyorum.
Ya şöyle tabii, o biraz biraz farklı.
Güvenlik
Adamlar mesela şeyler Taliban ekibi ilk Çin'i ziyaret etti diye ben aklımda kalmış.
90'da Şey olmadan önce.
Şimdi
Hatta Çinliler sarık giydiler.
Ya biliyorsunuz yani barış içinde yaşamanın beş şartını uygulamaya çabalıyor işte.
Şöyle bir affedersin hocam. Mesela şeye doğru- Çünkü Çinliler şunu istemiyorlar.
Orada Vatan koridoru onlar için şey, Stratejik.
Şunu istemiyorlar. Bir uzun vadeli konuştuğumuz gibi bir planları var. Bunun orta vadeli kısmı var. Kısa vadeli kısmı var. Hiçbir bu üç vadede de Türkistan'da ya batı tarafında bir çatışma istemiyorlar. Ama bu çok barışsever oldukları için değil.
Değil tabii.
Çünkü bir planları var. Diyorlar ki bu İpek Yolu, modern tırnak içinde İpek Yolu diyorum buna. Diyorlar ki biz batıya doğru 6 tane büyük koridor açalım. Bir ucu ta Kuzey Afrika'ya kadar uzansın. Bir ucu Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya uzansın. Bütün bu koridorda hızlı tren hatları çekelim. Efendim ticaret özel bölgeler kuralım. Adamların temel şeyi bu. Şimdi böyle bir ortamda bunlar bir şey istemezler. Burada bir kendileri ne rakip isterler ne de bir çatışma isterler. Ben de böyle bir kafamda şekillenen bir düşünce.